Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Araz, bugün çok güzel videolar karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Car Parking Multiplayer'e yeni gelecek güncelleme hakkında konuşacağız sizlere, en ayrıntısına kadar sizlere anlatacağım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu tümü açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoda sonuna kadar atlamadan izleyin arkadaşlar. Çok eğlenceli video ve bilgilendirici video. Şimdi arkadaşlar oyuna yeni offroad haritası eklenecek. Zaten gördüğünüz gibi ekranda offroad update'de Car Parking Multiplayer sağ altta. Bunu e, Oğuz Games kendi Instagram sayfasında paylaşmıştı. Yani kendi Instagram sayfasının fotoları arkadaşlar. Yeni harita gelecek. Bak şöyle de göstereyim. Böyle fotolarını paylaşmışlar. Galiba yarış tarzı bir şey mi eklenecek? Ben bildiğim her şey şöyle bir şey. Sadece harita eklenecek. İşte burada yarış falan yapabileceğiz yani. Bayağı eğlenceli olacak yani. Yani ben e, haritaya böyle baktığımızda yani genellikle güzel bir harita, yani güzel bir offroad yapabiliriz. Offroad etkinlikleri falan biz çok biliyorsunuz kanalımızda var. Sağ üstte i kartını koyarım, gidip izleyebilirsiniz yani. Bayağı güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar e, bundan yani bir tane bu harita gelmeyecek. Yeni kıyafet değişiklikler, bot kit falan e, Taslimov YouTube kanalında var arkadaşlar. Ben şimdi o videoları açalım, birlikte izleyelim bakalım. Evet arkadaşlar geldik. E, Taslimov YouTube kanalındayız şu anda arkadaşlar. Bakın işte arabaları böyle e, kitler getirecek. Mesela bu F doksana mesela şöyle göstereyim. Arkasına böyle spoiler, işte önüne böyle bir şeyler, tamponlar falan, yeni şeyler güncelleme getiriyor yani. Ondan sonra mesela Priora aracı var burada. Bir saniye biraz öne çekelim. Bu araç böyle bu şekilde. Priora aracının işte hani yeni tampon, ön tampon, arka tampon, yan tampon, spoiler falan onlar ekleniyor. Kıyafetler de yeni kıyafetler gelmiş. Onları da göstereceğim. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın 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 çok güzel çok güzel şeyler ekleniyor. Ben açıkçası haritaya bayıldım yani offroad haritası. Onu yani geldiği anda arkadaşlar hemen videosunu çekeceğim. Abone olup bildirimleri tümüye açın ki arkadaşlar video attığımda bildirimler size gelsin. Anında haberdar olabilirsiniz yeni güncellemeden. O güncellemenin nasıl paranızı sınırsız yapılır falan hepsini anlatacağım videolarda. Sadece abone olup bildirim butonunu tümüye açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten hepsini gösteriyor. Şurada bir tane araç var. Bir saniye öne çekelim. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yeni güncelleme geliyor. Yani anında yani bir saat veya bir iki buçuk saat falan ben zaten videosunu paylaşıyorum. Anında hemen yeni güncelleme geldi, indirip çekiyorum. Bakın oğlum çok güzel yapıyorlar ya. Baksana. Nice. Üf. Arabanın önüne bak be. Çok güzel, çok güzel. Hemen şöyle de gidelim. Şurada bir tane beyaz araç var arkadaşlar. Baksana görüyor musun? Oy.
Baksana buna da spoilerler. Bunda galiba spoiler eklenmiyordu galiba. Ben de videoya azıcık çok baktım arkadaşlar. Mesela sıfır yedi aracına, Lada aracına yeni şeyler ekleniyor sarı renkte. Hmm, çok güzel. Baksana. Niva aracına bakalım. Niva aracına neler gelmiş. Yani kitler geliyor, body kitler geliyor çoğusu. Ön tampon, arka tampon, yan tampon, üstü falan görüyorsunuz. Bak bu gelmiş, bu güzel olmuş. Yapıyorlar adamlar. Ama F P S sorunu düzeltemediler ya. F P S hala kasıyor oyunda. Yani çoğu telefonda kasmıyor da yani. Çok ısındırıyor ya. Bakalım. Mesela sıfır yedi aracını böyle sürmüş bakalım. Baksana bayağı güzel. Öf, öf, öf. Şimdi arkadaşlar yeni gelen kıyafetlere falan bakalım. Şimdi o videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videonun ilk saniyeleriyle bölüyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki oyuna en son sürüm gelmişti. dört nokta sekiz nokta iki işte beta'dan çıkmıştı. Ee, biz onun nasıl e, para sınırsız ve coin sınırsız nasıl yapıldığını videosunu paylaşacağım. Şu anda sağ yukarıda i kartına koyayım. O videoyu gidip izlemeyi unutmayın. Niva Urban'la klip yaptık, offroad yaptık, bayağı eğlenceli videolar. Tofaş aracını TikTok fenomenlerin kullandığı, yani bayağı TikTokçu kullanıyor. Çok arkadaşlarım otuz K'lık, elli K'lık, yirmi K'lık, on beş K'lık, yani tüm TikTok fenomenler kullanıyor bu Tofaş Drift yani kesinlikle kesinlikle de o videoya gidip bakmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi görüyorsunuz yeni kıyafetleri gösteriyor. Baksanıza kasklar falan hepsini gösteriyor sırayla. Siyah kask, beyaz kask. Onlar tabii ki de coin ile alınabiliyor. Onun videosu geliyor. Zaten kanalımızda e, şu anda en son sürüm olarak dört sekiz iki ile aynen. Onun nasıl yüklendiği, e, hilesizlerle bile oynayabiliyorsunuz yani paranın sınırsız olduğu bile halde yani. Gösteriyor. Yeni baksana kapşonlu şeyler gelmiş. Öf. Yeni kıyafetler baksana. Baya güzel, baya güzel. <laughs> Oğlum gördünüz mü oradaki kıyafeti ya? Arkada bir saniye şu muydu ya? Aşağıda baksana işçi kıyafeti, mekanik. Bayağı güzel. O galiba yeni eklemiş. Galiba yoktu o, bilmiyorum. Bakalım.
Kırmızı. Güzel. Ama arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Yani H D değil yani. Nasıl diyeyim? Görüntü güzel olmuyor ya. H D e, kıyafet getirirseler bayağı güzel olur yani. Bence gelmesi gerek. Yani birazcık kötü duruyor. Baksana güzel kıyafetler getirmişler. Görüntü güzel ama üzerine giydiğinde yani güzel duruyor ama yani H D olursa bayağı güzel olur yani. Kaliteli görünür, anladınız mı? Birazcık şey bulanık görünüyor. Hadi bakalım. Şurada bak, bunu bu, bu güzel. Bak, bunu güzel. Bunu sevdim. <laughs> Bayağı güzel ya. Baksana. Kırmızı renk. Öf, nice nice, çok güzel. <laughs> Bunu zaten çok kişi kullanıyor. TikTok'larda falan kullanıyorlar bunu. Vay oğlum. Tam aklıma bir video içeriği geldi. Onu çekebiliriz. Zaten siz de biliyorsunuz zaten ne geldi aklıma. Şöyle saklambaç tarzı çekebiliriz. Korku evinde falan. Öyle bir şey. Şimdi bunu söyledim. Şimdi diğer YouTuber'lar gidip çalacak içeriğimi. Zaten çalıyorlar da. Mesela bizim polisten kaçış serimiz vardı. Onda bir tane, bir iki tane değil. Yani bütün YouTuber'lar çaldı yani. Çoğu YouTuber öyle söyleyeyim. Çaldılar, güzel de izlenme elde ettiler yani. Bizim bayağı serilerimiz var kanalda. Car Park Multiplayer'e ait bayağı eğlenceli. Yani gidip kanalımızdan izleyebilirsiniz hepsini. Bayağı güzel. Yani bayağı eğlenceli. Ne oldu lan? <laughs> Oyun bug'a girdi ya. <laughs> Japanese. Japonya eklenmiş galiba. Lada Pirio'larını sürüyor. Gösteriyor şu anda. Yürüyüş güzel. Bayağı kaslı duruyor ya, baksana. Bayağı kaslı duruyor. Yeni neler eklenmiş? İşte onlar aynı card setting. Onlar zaten vardı. Bir de chat, chat'i bağlayabiliyorduk. E sonra öne çevirdim. Onları gösteriyor. Sonra bakalım yürüyor. Yani yürüyüş stillerinde yani normal, farklılık bir şey yok. Ama kıyafet güzelmiş. Hakkını yemeyeyim. Bayağı güzel bir şeyler yapabiliriz. Oyunda bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ses konuşma şeyi var ya arkadaşlar. Bazen bug'a giriyor. Hiç konuşuyorsun sesin gitmiyor. Öndeki sesi gitmiyor. Onu açarlarsa var ya inanılmaz mükemmel olur. Düzeltirlerse. Bayağı roleplay yapılır yani. Bir de şey odaya girme sınırı on beş yapmışlar ya. Bu boyda büyük haritaya on beş bence az. En az bir otuz falan yapmaları gerek yani.
otuz, yani otuz getirsinler bayağı güzel. Sonra elli falan getirirler. Onlar zaten sonra da hani F P S e, sorunu falan çözerlerse o güzel olur. Ama ilk önce gelmesi gerek zaten yani F P S sorunu çözüm. Bir de otuz kişi yani onu getirirlerse mükemmel olur, tadından yenmez. İşte yeni güncelleme gelecekler, kıyafetler, yeni araç Mustang, ondan sonra neydi? Yeni harita, offroad haritası, kıyafetler, arabalara e, kitler, bu ön tampon, arka tampon, yan tamponlar yani. Kısacası bunlar geliyor. Eğer yeni bir şeyler gelirlerse e, videosunu çekerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza like atıp ve abone olup bildirim butonunu tüm açarak bize destek olabilirsiniz. Hadi diğer videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Cansınız.